İsim isim mesela Ayşe Hatun. İbrahim Çelebi'nin kızıdır. 1498'de Sultan Alaaddin Vakıfları'nın evladiyet üzerine mutasarrıftı. Kocası Bursa'da mahallesi olan Fakih'in oğlu Hüsam'dır. Yani bu kadar. Yani Bursa'daki yaşayanlar tarihi eserlerle ilgili son derece önemli bir eser.
Evet.
Ve sadece o da değil. Mesela burada sirke maddesi var. İstanbul'daki sarayların sirkeleri Bursa'dan gönderilirdi gibi bilgiler.
Yani veriyor yani o sicillerin dökümü.
Çünkü sirke, yok yanlış bir şey söyleyecektim. Dutla üzümü karıştırdım.
Üzüm. <laughs>
Evet.
Yani mesela çakır kuşuna, hayır, çakır kuşuna kadar.
Erhan'cığım kitabı okuma, kitabı anlat.
Yani bu Bursa sicilleri Fatih
Evet. Şu kitabı da toplu bir göster istersen.
döneminden itibaren başladığı için
Yavaş ama masa devrilecek. Onu da koy.
Bursa Şehri sicilleri,
Onu da koy. Şöyle efendim 4 büyük cilt.
evet.
Şimdi belediyeler, birçok belediye böyle reklam kitabı basacakları ya da işte belediyemiz şöyle hizmetler yaptı. Efendim bilmem neredeki kanalizasyonu kapattı. Şuradaki şeye bilmem ne getirdi. Bunları yapacağına başka çeşme açıyor, böyle bir kitap çıkıyor şey için.
Başkan Çeşme'yi açıyor. Evet.
Kurdele kesme kitapları.
Şeyler yani böyle kitaplar çıkarsınlar. Bu son senelerde belediyeler tarafından çıkartılan kitapların en önemlilerinden biri.
Önemlilerinden birisi. Evet.
Erhan'cığım yarım gösterme, kaldır, tamamını göster.
Yani şöyle mi?
Evet.
Yani Bursa tarihi ve Osmanlı İmparatorluğu çalışacak, kaldır sen kaldırsan ağır diye bana verdin.
Kaldır, kaldır. Ha. Tamam, zor kalkıyor ama
Bursa tarihi çalışacaklar için ve Osmanlı İmparatorluğu tarihiyle ilgili birçok kişi için önemli bir kaynak.
çok önemli bir kitap.
Yani bu açıdan Bursa'yı Belediyesi'ni tebrik ediyoruz.
Bizde efendim. Efendim iki küçük kitabımız daha var. Efendim biri Magna Carta meşhur.
Kanun.
İngiltere'de, İngiltere'nin artık anayasası mı deriz, efendim kuruluş belgesi mi deriz o yönetimin.
İşte o
Ne dersek diyelim Magna Carta. Efendim bu Kabalcı yayınlarından çıkmış bir kitap daha var yanında. Bu Augustus'un Ankara Anıtı. Bu kitapların için gösteriyorum ve önemsiyorum söyleyeyim. Efendim kitaplar Profesör Doktor Çiğdem Dürüşken tarafından tercüme edilmiş. Neceden? Latinceden.
Latince.
Latinceden. Ne güzel dil.
Çok güzel değil.
Johannes Dei Gratia.
Hem Latince hem Türkçe.
Yani
Allah'ın inayetiyle. Rex Angliae, İngiliz kralı. Bilmem ne. Concilium Venerabilum Patrum Nostrorum Stefani vesaire vesaire. Şimdi efendim kitapların özelliği şu.
bilingual.
Ona çift sözlü diyoruz Türkçe'de, iki dilli.
Çift dilli.
Şu taraf bu Magna Carta meşhur, işte İngiltere'nin anayasası yok deniyor, bir sürü laf vardır bunun hakkında. Ansiklopediye bakıp Magna Carta'nın detaylarını görebilirsiniz. İngiliz kralı ile 13. asırda soylular arasında yapılmış bir sözleşmedir.
Efendim bir taraf Latince, bir taraf tam Türkçesi. Kitabın çok da güzel basmışlar. Yani Çiğdem Hanımefendi'yi hakikaten tebrik ederim. Ben tanımıyordum kendilerini. Bugün bir bibliografyasına baktım programa gelmeden. Yani Erasmus'tan bilmem neye kadar, dünya kadar Latinceden tercüme yapmışlar.
Türkiye'de şey tabii mesela Latince yok, yani kuvvet bölümleri iyidir yani.
Dur kitapları bir tanıtayım da. Bir diğer kitap efendim. Bu Augustus'un meşhur Ankara Anıtı. Bu da 3 dilde.
Hmm.
Türkçe, Latince, eski Yunanca, Grekçe, Türkçe tercümeleri. Çok güzel çalışmalar. Ya şimdi bu tip kitaplar çok büyük emek gerektirir. Ciddi ve çok daha önemlisi çok ciddi bir bilgi birikimi, lisan hakimiyeti ve fedakarlık gerektiren kitaplardır bunlar, çalışmalardır. Ve maalesef çok az basılır, çok az satılır. Sadece meraklısı alır bu kitapları. Ama gerek televizyon programlarında olsun, gerek gazete yazılarında olsun ben bu tip çalışmaları tanıtmaktan ve Türkiye'de böyle önemli kitaplar da çıkıyor demekten çok mutlu oluyorum.
Ticari değil bu.
Bunlardan para kazanılmaz. Yani yayın evi de, yayıncısı da bundan para kazanmaz.
Yani yayın evi yayıncısını tebrik ediyoruz. Kim basmış onu?
Bunlar, söyledim ya, Profesör Çiğdem
Kabalcı.
Kabalcı.
Gürüşken Kabalcı'dan çıkmış.
Yani Kabalcı zaten bu tür kitapları basıyor. Yani evet, buyurun.
Ya bir müsaade et. Herkes bu akşam bir coşkun seller gibi.
Herkes değil, senden başlıyor.
Yeni yıl heyecanı diyelim o zaman.
Allah Allah. Erhan Noel sonrası bir hale gelmiş.
<laughs> Yeni kendime geldim. <laughs>
Evet, ne PTT Partisi.
Yani bu tip
Evet.
kitaplardan ne para kazanılır, ne yazanı, tercüme edeni, yayıncısı ne de yayın evi kazanır. Bunlar sadece kalıcı, ileride işte ben böyle bir iş yaptım diye hakikaten insanın iftihar edebileceği eserlerdir.
Evet.
Efendim, çok güzel. Tertium, decimum, consulatum, cum, çok güzel bir dil Latince zaten. Bilgisayar merakım varsa Latinceyi de seversin.
Şey falan, yani mesela
Yo, ben bilgisayar merakım yok ama en ilgi duyduğum dil.
Kabalcı Yayınevi, Koçu Bey Risalesini vesaire böyle bu tür klasik kitapları basıyor.
Yani, evet, evet.
Yani hem de orijinal dille basıyor. Yani sadeleştirme falan da yaptırtmıyor bir kısmına.
Yani Çiğdem hanımefendiyi tebrik ediyoruz. Böyle güzel kitaplar bastığı için neler tercüme etmişler Latince.
Evet. Ya şey var işte bizim Erendiz Hoca'yı bilirsin. Erendiz Özbayoğlu profesör.
Evet, tabii.
Yani Erendiz Hoca da mesela Latinceden birçok şeyi Türkçe'ye kazandırdı. Yani Latince Türkiye'de aslında kuvvetli bir ana bilim dalı yani Türkiye'de bölüm, kuvvetli bir bölüm.
Peki, Yohannes Tanrı'nın inayetiyle, bak neyi hatırlatıyor? İngiltere Kralı, İrlanda Lordu, Normanya ve Aquitania Dükü, Anjou Kontu, Başpiskoposları, Piskoposları, Başkeşişleri, Yohannes Dei Gratia Res Anglicae, Dominus Hiberniae.
Yursuz John mu?
Neye benziyor?
Ben ki Anadolu'nun ve Rumeli'nin Süleyman'ım, şuyum, buyum, bilmem ne şunu bunun girişler hep aynı.
Hayır abi. Ben ki Sultan Selahattin. Hı. Aynı. Ve şu da var tabii bu mesela.
Yani o şeyde vardı ya fermanlarda. İftarül emacid vel ekarim ef'aluhu inayetü melikü daim.
Hı.
İşte dergah-ı muallam kapıcı başılarından Erhan Efendi diye başlar mesela.
Bizimki daha süslü ama.
İşte orman korucuları, şerifleri, kahyaları, bakanlarını, bölge temsilcilerini aynı mantık aynı. Baronibus, prostaris, vicecombitus, prepositis, ministris, bakanlar şu bu. Aynı şey.
Ya bir de şey açısından önemserim ben mesela Magna Carta'nın yani birebir, yani dünyanın en önemli metinlerden birisi birebir çevriliyor.
Evet.
Türkçe'de biliyorsun mesela birçok kitap çevrilmemiştir.
İlk kanun kitap yani.
Mesela Newton'un kitabı çevrilmedi benim bildiğim. Principia Mathematica. Petro kendi döneminde Rusça'ya çevirtiyor. Yani dünyada ilk çevrilen dillerden birisi Rusçadır. Özel müsaade alınmış, çevrilmiş. Yani mesela İbn Sina da yeni çevrildi Türkçe'ye benim bildiğim. Yani El Kanunu vesairesi. Yani uzun aslında birçok klasik kitap çevrilmiştir Türkçe'ye ama birçoğu da çevrilmemiştir. Yani bir kısmı kalmıştır. Yani o açıdan da önemli.
Evet.
Ama daha önce Magna Carta çevrilmedi mi hiç?
Bilmiyorum.
Belki ilk defa böyle çift dilli çıktı ama
Çift dilli olmayabilir bir iki.
Çift dilli kitaplar çok güzel oluyor böyle.
çıkmıştır Magna Carta.
Evet.
Ben de
Hele merakınız varsa o dile böyle mukayese edersiniz. Efendim,
şiirde pek olmuyor ama şiirde pek olmuyor.
evet 1, 2 de efendim neye?
<laughs> Böyle çift dilli.
Şiir zaten çevrilmez. Zaten çevrilmez.
Daha, yani neyse o insider bir espri yap.
O yukarıda da konuştuk. Hele İngilizce şiir. What is this? It is a pen. Bir de ahenkli okursa İngilizce şiir olur. What is this? It is a pen.
Almanca'da da.
Ya işte böyle Frankofonlar İngilizceyi böyle aşağılarlar.
Çok komik oluyor ama. Bir söz vardır. Fransa İngilizce Fransa'nın kötü telaffuzudur derler biliyorsunuz.
Biliyorum ama İngilizce o kadar zengin bir dil ki çok elverişli yazmak için.
Efendim bir iki soruya da cevap verdikten sonra bir şey yapalım. Sayın Coşkun Azat Birinci. Timur ve çocuklarından bahsettiniz. Babürler vesaire Moğolları Türk olarak kabul ediyor musunuz? Moğollar tabii ki değildir. Efendim Babürler Türktür. Baburi İmparatorluğu bir Türk İmparatorluğudur.
Avrupalılar Mokal diyor.
Efendim onlar der.
Mogul.
Mokal diyorlar, evet.
Onlar der. Pelin Batu'nun bluzundaki desen Selçuk motifi mi?
Hayır bunu
Mısır Ölüler kitabı şeyi, kültü şeyi gibi ama
Yok bunu Kaşmir'den aldım. Yani Kuzey
Keşmir.
Keşmir.
Oraya gittiniz.
Ya ben 2,5 yıl oralarda yaşadım.
Niye?
Babamın görevi İslamabad'daydık.
Neredeydi o İnal Bey? Oraya gidebiliyor muydunuz?
Yani Kaşmir Vala diye babamın ve annemin en yakın arkadaşı
Keşmir.
Ha ha.
vardı. Kuzeye gidiyorduk, evet.
Çünkü ben oraya gitmek için bir 6-7 ay vize bekledim. İzin sonra vizeden sonra bir de izin alınıyordu.
Ama hangi yani hala orası biliyorsunuz daha bu hafta yine patlamalar oldu.
Evet. Evet.
Ama bazı dönemlerde daha huzurlu oluyor.